Arkadaşlar şimdi nasıl para kasma taktiği yapılır onu göstereceğim. Bunun da tornavida lazım arkadaşlar. Şimdi oyunun en kötü tekerini alıyorsunuz. Nerede?
Kimse artık onlar paylaşmış.
Benim oy oyunum kötü. Arkadaşlar birazcık oyunum kötü.
Şaşırmadım açıkçası.
Bu teker nerede la? yedi yüz elli altına en oyunun en kötü alt e, tekerini veriyor. En kötü tekerini de buraya koyuyorsunuz. Ardından tahta almıyorsunuz. Ama bloğunuz azsa bir de bunda metre de lazım. Metre ve tornavida. Bak arkadaşlar. Metre beş bin altın. Tornavida iki bin beş yüz. Arkadaşlar sizden ilk önce ne almanızı istiyorum biliyor musunuz? Ee, ilk önce sizden neyi almanızı istiyorum? Sizden tornavida almanızı istiyorum. Zaten e, elinizle böyle böyle yaparsınız. Sonra e, para kasma taktiği beş bin yap, yapılınca e, yaparsınız. Sonra bu sal, saltar nerede? Arkadaşlar, arkadaşlar ben de çok blok ol, eşyam olduğu için e, öyle arkaya alayım da mikrofonunu yanlışlıkla kapatmayayım. Aa, tornavidamız burada. Arkadaşlar siz göremiyor olabilirsiniz ama bakın bunu arkadaşlar. Bunu şu kırmızı olanı bir tık e, basıyorsunuz ve salteri çalıştırıyorsunuz. He, ankoru kapatmayı unuttuk. Şimdi arkadaşlar bunun buna bir şey yapmıyorsunuz. Bunun kolonunu kapatıyorsunuz. Ve iç, içten geçiliyor. Şimdi bunu bastık. Şimdi bütün köşeleri deneyeceğim.
Videolarını görüyordum, atıyordu. Yani
Ya da bu çok hızlı oldu lan. Kırmızıyı alayım.
birisiymiş. O, anlamadım yani.
Bu kırmızıyı almam gerekiyor.
Bir de
Arkadaşlar sakın ay, yeşil almayın çünkü e, çıldırıyor oyun. Bu çıldırıyor. Sakın bunu yapmayın.
Allah.
Yatak odasında boy boy atıyor.
Ankoru kapa. Ben niye yapıyorum ki ya? Ben bunu al. Arkadaşlar çok yaparsanız ee, çok telefonunuz da kötüyse ee, telefon kasar.
Em yönü obrasına babita durması ayıp Obrasına
Sen de bir dur be.
de affedersin dıkınası kalkış nişanı dem
üç, iki, bir. üç, iki, bir.
Neri?
üç, iki, bir.
Ey roja ödere seyra
Ya da ankoru açalım, kapatalım. Şimdi bütün her yere değiyor mu?
Bir Me me kişana vadite
O oluyor. O zaman bunu durdurmalıyız.
da paylaş.
Durdur.
Niye atayım? Ha durum bile doğru
Şimdi bunun arkadaşlar şimdi burada çarpmıyor. Bunun kolizyonunu açıyorsunuz. Ve yok. Götürmüyor. Kolizyonu geri açın. Ve na, niye gitmiyor? Arkadaşlar ufak tefek bir şeyler de olabiliyor. Lan bu yanlış gidiyor. Bir dakika tornavidayla bunun yerini değiştireyim.
Biz yarın neyse karona diketin ve
Ve dönüyor dönüyor ve durdur. Aç durdur aç.
olur da bir gün
Durdur aç.
üstüne gele
Durdur. Şimdilik bunda bir şey yapmayacağız.
diyor da dünya var
Bunu silin arkadaşlar. Lan arkadaşlar benim ki düştü. Dünyada nasıl düştü arkadaşlar.
kısırmış ki
Şimdi e, koyacağınız yere, yani oyunun en kötü e, tekerini koyacağınız yere bir tahta koyun. Lan sen de bir git ya.
Vardı da o da bir tuhaf.
Şimdi oyunun en kötü tekerini aldığınızda
Evet,
arkadaşlar direkt ben bunu koyup ve e, tornavidayla her şeyin e, ankorunu kapatarsanız bu dönecektir arkadaşlar ama diğerleri dönmeyecektir. Bir tane taktik var. Onu yapacağım. Bir tane taktik vardı. Bu sefer iki tane oyun oyunun en kötü tekerini kullanacağız.
Çok kısıtlı yapmam gerekiyor. Ve bu kadar. Birazcık daha yapalım karı. Son diyecektik daha. He, ankor kapalıymış. Ankor. Bunun kolizyonu. Yok, bunun kolizyonu aç. Arkadaşlar bunun kolizyonu açık kapalı olması lazım. Yani çarpışmalar olması lazım. Bir şimdilik durduralım.
Zaten bizim en son rahmetli zaten
Ya ben böyle istememiştim yamuk ya.
abiye da Zakir Bey'in gibi söyle işin zaten bu
Ya sil ya, sil sil. Sil ya. Lan.
Ayşe cenaze de sadece görüntülü yaptı.
Tamam. Şimdi arkadaşlar metrenizi sıfır alın.
Görüntülüyü kapatma.
Ve buradan birazcık az indirin.
Gece meyişli güzel yenge haber.
Garanti olsun diye birazcık da indirin.
Tamam mı?
Sonra ikiye alın.
Ve bir halemi de ravda mı haber Her, her şeyin bir adabı var Pınar, adabı var.
La.
Cenazedir. Millet
Arkadaşlar siz e, telefondan yaparsanız olmaz sizde.
zaten haber belki ana baba günü olmuştu.
E, telefondan yapınca olmuyor arkadaşlar.
Kimseden haberi yoktu. Hatta yeke diket şu
Şimdi şu e, spawn pointlere gelmemesi lazım da.
yenge güzel beri abi Murat zaten boynu güçlü bütün takun babi de
Bunlar. Bunun kırmızı ya arkadaşlar.
zaten rojda yağmur zaten kıyamet koparıyorlar.
Şimdi bir tane tıklıyorum.
Sadece yağmuru yağmuru
Ankor mu kapalı bunun? He, ankoru kapalıymış. Böyle kolizyonu da kapatalım.
zaten roja artık kıyameti. Her bejin cenaze elvan
Ve niye gelmiyor? Ha, geliyor. Tamam arkadaşlar. Şimdi tekrar alıyorsunuz. Bunu böyle yapmıyorsunuz. Kırmızı alın.
Ben bu evlilikten nişanlıyım. Ben bugüne kadar sevmiyorum.
Değmiyor değil mi?
Sevmeyi de düşünmüyorum.
De.
He baklava kurma. Ben bütün İstanbul'u buraya yığdırıyorum. Sen bir kalıyorsun onu.
Hoppa. Hoppa. Ve kapatalım.
Nişanı yani şeyin diyorum. Nişanlandığını duyduğumdan buraya
Lan sen bir durmayacaksın. Be.
yok.
Yok, tam olmadı arkadaşlar.
Ez nat nişanı haftalığı.
Ne? Senin böyle olmasını istemedim.
Mesela aa ya yo çok nişanlı
La bu ters dönmesi döndüreceğim.
Rafa çal bir mi bu ben bu.
Dön dön kardeşim, dön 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 dur.
Sevdim sevmedim sevmedim sevmedim.
Ya bak Rabi, Rabi pişiye mi devam nişanı da
Bakalım düz mü? Daha değil. İşte bu. İşte bu. Ben de bunu istedim.
Ez hatım saraya yüzük ya Rabi sen ne
Birazcık gelmediği için birazcık daha getirin.
Rabi مرة دبو خود بشي بولتا ها ما قولين ولا دبو دبو شو دبو
O kadar da yapmayın. Şimdi arkadaşlar
Bu kadar uyanık bir insan ya.
oyunun en kötü tekerini tekrardan alın.
Ben bir, bir yemek kaşığıyla yemek yapan bir insanım.
Zaten size e, dört tane verecektir.
Bana diyor ki çok yağlı yiyorlar. Acılı yiyorlar.
Bunun da kolizyonu da kapalı olacak.
Ben öyle, ben ne bileyim, ben aileyi mi tanıyorum? Ama insan sen ki
Ters dönmüş olsun arkadaşlar.
Bilmiyordum yani.
Şimdi böyle oldu.
Yani
Şimdilik tornavidayı almayın.
baba, baba da
Tek şimdi
Ben dedim baba en son hatta benim
seksen mi? Yok.
düşünsene Ahmet meselesini ne hale getirmişti. Hatta konuşamıyorum.
Yere değmemesi değmesin diye metreyle bunu bir alıyorum.
Güya ben seni Ahmet'le ayarlıyorum ya. Ben estağfurullah ya.
Bir değil de.
Bu işi kendinden biliyorsun ha abi. Bu ben sana da Cino'ya da Elvo'ya da benzemem. Beni at bak de, de, dedim ya sessiz akıl çiftesi sert olurdu. Bu beni atsay ben sessiz kalırım.
Arkadaşlar ben böyle yapamam.
Attım sen tependen bakarım biliyor musun?
Şimdi böyle değmemesi lazım.
Valla ez roki de ez tera hatırı şu manaçma mala ya da sana manaçma mala babada kişi abi dura çe roju ekero sale roju salı günü olur.
Tamam. Değmemesini istediğim oldu. Şimdi arkadaşlar bunu iki alıp
Tu valla helal jina Mişki bu jete dehne jina teku aha ye aha ye halbuki jina
bir tık bir tık ileriye götürün. Evet bu. Şimdi arkadaşlar portal alın.
tek çare acı hatu mali teku yatırı teku e eş tirs mu gutu brana çebirin tirsu afta tu aşırı mi teku red dike.
Portal nerede? Tamam burada.
Bize ek
Şimdi bu yatıyormuş gibi yapın.
de unden kafaya farklı yere
Arkadaşlar bunu e, çok iyi yapmanız gerekiyor.
akıllısı da odur. Ayı da
Onun için bunu bire alın.
olan.
Sonra bunu şöyle yapın. Yere değiyor mu?
Bütün bak kijan oraya kijan Ben kimseye Pınar benim kimseye zararım dokunmasa bana iyi geldi mi ben
Kıl payı değmiyor. Şimdi metreye alın. Sonra buraya saplayın. Saplamazsınız eğer şey olacak.
bir tek kesecimiz olur.
Sizin size e, sizi engelleyecek.
İçinden geçiyor muyuz? Evet. Böyle bir şekilse arkadaşlar. Hemen göstereyim. Böyle bir şekilse arkadaşlar doğru gidiyorsunuz. Hemen bunu açın.
Bu da
Tamam. Bunların hepsi normal. Bunun hızını birazcık arttırmam gerekiyor da bu maksimum. Ve reset atalım arkadaşlar. İnşallah değiyordu diyecektim de.
Dünyayı da bir kuran bimine bir elbu bimine dişe kuran.
Neyse o öyle kalsın. Şimdi bittiğinde arkadaşlar bunu bir yere e, e, kaydedin.
Her beşi
Birkaç kere kaydettin. Bunun da kilitleyin. Değiştirmek için, değiştirmemek için.
Vallahi yalan söylemiyorum.
Bakalım.
Gerçekten fark ettim, kimse seri fazla sevmiyor.
Oo. Çok kötü, çok kötü, çok kötü bir haber.
Ama niye anneden kaynaklı? Bak, bab- babası bak babası babası da benim evet kırgınlığım var ama
Bunun kolizyonu kapalı olduğu için bunu kıralım.
seri sade hatı
Kırdığımız gibi hemen tornavidayı alalım. Arkadaşlar ben telefonla oynadığım için hepsi benim inventörüme geçiyor. Ya ne oluyor arkadaşlar? Grup arkadaşlar burada grup e, yapabilirsiniz. Bu da yeni bir grup açtım. Allah. Arkadaşlar bu sefer olmadı. Ne? Hı. Kaydı kapatamıyorum. Ne?